Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Ben Togay, Togay Han. Bu kanalı açmamdaki sebep ilk öncelikle tırda giderken çok sıkılmam.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
Sıkıldığımdan dolayı bu videoları çekmeye karar verdim ki sıkıntımı az da olsa bir giderebilirsin. Hem de farklı insanlarla, sizlerle iletişim içinde olmayı gerçekten istedim yani. O yüzden açıyorum. Hani aklınızda kalan, merak ettiğiniz sorular falan olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu bir giriş videosu olacak benim için. Kanalın ilk videosu olacak. Kanal büyürse büyür, büyümezse
İki şey büyüyor demektir.
ben yine video atmaya devam edeceğim. Ki yani amacımız sadece
Dünyayı fethetmek nasip olsun.
sıkıntımızı gidermek açıkçası. Sıkıntımız giderilsin, gerisinde sıkıntı olmaz. Az bir şey kendimden bahsedeyim. Ben Amerika'ya 2023 Haziran 27-28 gibi geldim. J1'la. Hepinizin bildiği gibi Work and Travel. Work and Travel'da Wisconsin'de çalıştım. Her türlü işi yaptım diyebilirim. Yani para biriktirmem gerektiğini biliyordum. O yüzden yani bulaşıkçılık, maintenance, amelelik, odunculuk, garsonluk, komilik, şoförlük, kasiyerlik, pontoon kiralama, housekeeping. Bunun gibi şeyler 9 işi 3 ayda, 3 ay boyunca yapmış oldum. Hatta 2,5 ay. 2,5 ay sonra Virginia'ya taşındım. Yani Virginia güzel memleket.
Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
Taşınma sebebim de önemliydi. O yüzden Virginia'ya geldim. Virginia'ya geldim. 2 veya 3. gün arabamı aldım. Arabamı almak zorundaydım çünkü burada arabasız yaşam mümkün değil. Yani neredeyse Work and Travel'daki bütün kazancımı bir arabaya vermiş oldum. Üstüne bir de bir aylık kira falan kalıyordu. 2-3 gün boyunca ben Airbnb tuttum, kiraladım. Ondan sonra bir eve taşındım. 2 ay boyunca DoorDash falan yaptım. DoorDash, Uber Eats. Onlarla geçindik. Ondan sonrasında Amazon'a girdim. Günlük neredeyse 150-200 delivery yapıyorduk. Zordu.
Bayağı yorucu bir iş. Bir ton zahmeti var. Gidiyorsun 150-200 evi delivery yapıyorsun. O delivery'yi yaparken hiç yürümüyorsun sanıyorsun. Telefon arada cebimde kalıyordu. O süreçte adımlarımı sayıyor zaten. Böyle bir 8-10
3 milyar 750 milyon.
kilometre yapmış oluyordum günde yani. Yürümüş oluyorsun. Her ne kadar evin önüne park edip dışarı çıkıp az bir şey yürüyüp verdim zannetsen de 150-200 ev söz konusu olunca öyle şeyler oluyor. Bir 6 ay, 6-7 ay orada çalıştım. Sonrasında paramı biriktirdim. Can'ın okuluna gittim, Harmanşah'ın. Truck Trailer Pro. Şimdi tırcılıkla başlamış olduk. Şu an neredeyse bir ayım dolmuş olacak. Bir ay içinde de ben bu kanalı açmayı düşündüm. Çünkü
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
biliyordum, öncesinde de tahmin ediyordum. Sıkılıyorsun insan yani, yolda git git. Zaten yollar dümdüz. Yani bu kanalda kısaca bahsedeceklerimize gelelim. Kanalda bahsedeceğim şeyler kendi günlük hayatımdan göstereceğim görüntüler olacak. Onlar üzerinden konuşacağız başlıca. Kazançlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu iş yapılır mı yapılmaz mı? Orasına siz karar verirsiniz. İkinci olarak yani Amerika'da zaten yeni sayılırım çoğu kişiye göre. Yeni, yani biraz da genç. O yüzden direkt gelecek gençlere de yol gösterme amacım var. Zaten yapabileceğimiz bir şey olursa da yapmaya çalışırız. Bu kanalda yavaş yavaş sizlerle birlikte tek kanal açısından değil, kendi ticari hayatım açısından da yavaş yavaş büyüme yolunda göstereceğim, yani gireceğim yollar, yaptığım yapmadığım yanlışlar olmuş olacak. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Yani belki içinizden birine ilham olur. Belki siz de böyle bir deneyim yaşarsanız en azından biz böyle birinden görmüştük dersiniz. Üçüncü olarak tır okulu hakkında merak ettikleriniz. Eğer isterseniz tecrübelerimi sizinle paylaşırım. Can'ın okulu hakkında, başka okullar hakkında da biliyorum. Dördüncü olarak bir video attığımda sizden gelen yorumlardaki sorulara bir sonraki videoda cevap vermeyi düşünüyorum. Hani video aralarına sıkıştıraraktan illaki cevap veririm. Çünkü onları not alacağım, kaydedeceğim. Beşinci olarak Zaten işimiz üzere tır piyasası hakkında konuşacağız. Tırı da zaten az sonra sizlere tanıtacağım. 6. Market fiyatları. Market fiyatlarından zaten bir tırcı olarak giriyoruz. Alışverişimizi yapıyoruz. İhtiyaçlarımızı alıyoruz. O sırada siz de benle birlikte fiyatlara şahit olmuş olacaksınız. 7. Yani seyahat etmeyi seviyorum. Tır dışında yapacağımız seyahatler olacak. İzin aldığımda ben gezmeyi seven bir insanım. Seyahatlerimde yaptıklarım, gezilmesi gerekenler, gittiğim yerlerde görmemiz gerekenler, yaptığım harcamalar, hepsine şahit olacaksınız. 8. madde olarak İngilizce ben orta seviyede bildiğimi düşünüyorum. B1, B2 civarında bildiğimi düşünüyorum. İngilizce terimleri günlük olarak şahit olacaksınız. Bir şey alırken, biriyle konuşurken falan. Siz de ister istemez göreceksiniz. Aklınıza kazınacak. Ha bu şöyleydi, şurada duymuştum. Zaten bir cümle içinde kullandığınızda kendiniz de hatırlayacaksınız. Onun dışında böyle tırı tanıtım videosuna geçelim.
Hazır mısınız Salih Bey?
Hazırım Mehmet Ali Bey.
Tırımız 2024 model Volvo VNL 760. Toplam genişliği 70 feet. Trailerımız bu şekilde. Lastiklerimiz sağlam. Buradan geliyoruz. Bizi driver side karşılıyor. Buradan içeriye geçiyoruz. Navigasyonum tırcılara özel harita çıkarıyor. Bu logbookumuz sürdüğümüz saati tutuyor. Polisler bunu kontrol edebiliyor. Telefon koyacağımız şöyle ortadaki gereksiz malzeme yeri. Şu tarafa da kullanmadığım için kullanacağım şeyleri koyuyorum. Burası benim yemek yapma yerim. Elektrikli tencerem, yumurta için makinamız var. Şurada önceki tırımda dolap vardı 860'ta. 860'ı da bırakma olayını başka bir videomuzda anlatırız. Buralar hep dolaptı onda. Burada yiyecek erzaklarım. Burada da aynı şekilde. Şurası giysi dolabı. Şurası buzdolabımız. <laughs> Orası kırılmış ya. Neyse, buralar işte yatağım. Alt tarafta yatıyorum. Üst tarafı biraz dolap gibi kullanıyorum. Bunun dolabı az olduğu için açıkçası koyacak yerim olmuyor. Yeni yeni şeyler aldım Walmart'tan. Onların da fiyatlarını tartışırız başka bir videoda. Arabamız bu şekilde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bana bu yolculukta eşlik edeceklere ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Onun dışında her şeyi birlikte yapıp birlikte göreceğiz. Bakalım ileride neler olacak. Hep birlikte şahit olacağız. Abone olmayı, <laughs> videoları beğenmeyi unutmayın. Hepsi herkesin klasik kullandığı cümle, ben de kullanayım. Teşekkürler, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.